Evet, Babakale burnundayız.
Motor yap.
Meşhur Babakale ucubeleri tepeye çelik konstrüksiyondan öyle bir zırıltılar yapmışlar. Ne üdüğü belirsiz, otel mi olacak artık ne olacaksa na tamam. Bir senedir bitiremediler. Babakale limanı ve Babakale Kalesi. Şu burnu döndükten sonra Ayvalık Körfezi'ne giriş yapacağız. Midilli Adası arkasında sekiz knot süratle Babakale burnunu bordalıyoruz. Çok kötü.
Hey bro. üç derece iskeleye.
Evet. Liman boş, limanda bir tekne gözükmüyor. Bir tane balıkçı teknesinin tepesi gözüküyor, o kadar. Wow.
Gördüm.
Biraz daha sallanacağız gibi.
Şimdi dalgasını dik gireyim, sonra direkt sola iskeleye yapıştıracağım.